Evet arkadaşlar, tır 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 bir yere kadar tır. Artık tır yok. Bugün farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Yeni bir video olacak. Farklı bir video olacak yani. İzmir'deyiz. İzmir'den herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Vize bitti. Tatil moduna geçtik şimdi. Vize gelene kadar arkadaşlar böyle takılacağız biraz. Bir iki gün daha İzmir'deyim. Sonra Armutlu'ya gideceğim yine. Şu an nereye gidiyoruz? Yanında Alihan Kaptan var.
Selamlar. Hayırlı işler.
Alihan'ı bazı videolardan hatırlıyorsunuz. Bir iki videomda vardı. Kendisi de e, tanker şoförü. L P G değil mi? L P G, L P G tankeri kullanıyor.
L P G.
E, bizim şimdi bazı videolarda sözünü ettiğimiz bir şey vardı. Arkada bir tane bot var. O botla beraber arkadaşlar denize açılacağız şimdi gidip. E, botun bakımını yaptırdık. Motorun bakımını yaptırdık. İşte benzin hortumları falan değişti. Birazdan benzin alacağız petrolden. Sonra nereye gideceğiz?
Vallahi Alaçatı diye düşünüyoruz.
Alaçatı taraflarına bir yerlere gideceğiz arkadaşlar. Oradan açılacağız. İşte denize gir gireriz. Yani balık falan, olta falan atarız. O tarz şeyler. Yani normalde hobimiz olan şeyleri, yapamadığımız şeyleri çalışırken şimdi böyle boş bulduğumuz vakitlerde yapıyoruz. Mert Kaptan denizlerde yani. Birazdan görüşürüz. Şu bidona benzin aldık arkadaşlar. yüz yirmi beş lira. Oğlum yüz yirmi beş liraya bu arabanın L P G deposu doluyordu önceden.
Ulan
Nasıl? Verdiğin yüz yirmi beş liraya rahatladın mı bidona, küçücük bidona?
bota, bota bile yüz yirmi beş lira verdik abi. <laughs> Geçmiş olsun.
Bu arabayı ilk aldığında L P G kaça doluyordu depo?
altmış liraya, seksen liraya.
altmış liraya doluyordu. seksen liraya doluyordu.
Tabii canım.
Şimdi küçücük benzin e, bidonunu bile yüz yirmi beş liraya doldurduk. Helal olsun valla. Ne güzel ülkesi. Hadi gidelim Alihan. Eseceğiz.
Bir tek suyla yem eksiğimiz kaldı.
Şu aradaki gözlük de Ali abi. Onu da yeni kamyoncu tırcı yaptık. <laughs> Ali abi nasıl işler?
Eyvallah, Ömer sayende başladık aksiyona.
Evet. Estağfurullah abi, sayemde değil de.
Vallahi altı aydan beri kırk ayakta çalışıyoruz.
Evet, Ali abi de tankerci oldu arkadaşlar. Tankerde öğrenecek, çalışacak. Sonra Ali abi de transportçu yapacağız. Bu aralar yeni birilerinin transportçu yapmak zor ama bir formülünü bulacağız artık ileride.
Sağdan mı? Hala pardon, videoya bir, bir hızlı bir giriş, giriş oldu.
Sağ, sağdan sağdan. Şimdi böyle üç kişi gidiyoruz. Denize açılacağız. Önce bir yemek yiyelim. Ya da yaptırırız, denizde mi yeriz bilmiyorum.
Aynen.
Orada botu kuracağız arkadaşlar. Motorunu falan takacağız.
Ondan sonra eseceğiz. Sıkı giyinin.
Üşüyeceğiz.
Hadi
Sağda mı?
Karşıya.
orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, gideceğimiz koya doğru devam ediyoruz da bir gitmeden bir yemek yiyelim dedik. Oralarda yiyemiyorsun tabii bir şey yani. Yanına alıp ya götürüp orada yemen lazım ama gitmeden önce burada yemeğimizi yersek orada bu tür şeylerle uğraşmayız. Zamanımız daha çok olmuş olur. Alihan da hava durumuna bakıyor. Evet abi, nereye gideceğiz?
Abi şu koya gidiyoruz. Zeytineli. Alaçatı'dan bir önceki giriş. Yine değişti de bak. Çılga koyu diye geçiyor.
Tamam. Arkadaşlar şu anda deniz biraz patlak burada. O yüzden Körfez'in diğer tarafına geçeceğiz.
Yani ba- batmayacağız ama <laughs> pek keyifli de olmayabilir yani.
Şu koya gideceğiz. dört mü rüzgar?
Biraz yüksek beş, altı, yedi gidiyor öyle.
beş altı yedi mi? Ne diyorsun ya?
Hmm.
Ama koyda olacağımız için. Ali abi sen ilk kez açılacaksın değil mi bize?
Vallahi bir yaşayacağız bakalım. Yaşayacağız ve göreceğiz. <laughs> Bugün inşallah ölmeyiz.
Ali abiyle on günlük tankerdeyiz bu arada. Bir, birlikte çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz bir kere Alihan'la battık çünkü de. O yüzden. Kanka hatırlıyor musun battığımız günü? Anlatmak ister misin arkadaşlara?
Belki ilerleyen dönemlerde anlatabilirim abi. Şu an <laughs> çekindim biraz ama.
Biz battık o botta. O botta battıktan sonra o botu değiştirdik artık. Daha sağlam, daha güçlü bir şey aldık.
O botu olduğu yerde bıraktık.
Olduğu yerde bıraktık onu yani. Çünkü artık tamir edilemeyecek şekilde hasar aldı orada bot. Şimdi ben ben indim, ben yüzerek çıktım yani.
Sen indin hatta kaçtın abi.
Kıyıya kadar yaklaştık zar zor ama işte böyle Alihan kürek çekiyor. Ben de bir yandan hava basıyorum bota. Bir yandan deliği tutuyorum.
Komple gitti abi.
elli yüz metre kadar ben atladım bottan, yüzmeye başladım. Alihan çıkmadı bottan. Gelsene diyorum, abi diyor kaptan diyor gemiyi terk etmez diyor.
Ben hayatta abi. Bırakmam.
Müsaadenizle biz bir yemek yiyelim arkadaşlar, devam edeceğiz. Zeytineli taraflarındayız arkadaşlar. Bir tane koy var, göstermiştik haritada, oraya gidiyoruz.
Buradan.
Yolu hatırlayamadık yalnız. Burası dedim, aynen burası. Ağaçların yanından giriyorduk. Zeytineli evet. Halı sahada top oynarken video at izleriz Mert Kaptan yazıyorlardı bana. Bakalım bu deniz maceramız izlenecek mi? Ya da izleyen insanlar e, keyifli bir şekilde izleyebilecekler mi? Tabii biz bunları yaparken keyif alıyoruz ama
Şu yol da çok efsane abi.
umarım siz de keyif alırsınız izlerken. Bu yollar tam şeylik ya, motorla geleceğim böyle. Dur şu kamerayı şuraya alalım da.
Bizim Serhan buldu burayı, Serhan. Serhan Genç var ya YouTube'da. Arkadaşım, bilenler bilir. Dikkat. Arabanın içi de acayip benzin kokuyor. Bot, şey, botun motoruna benzin aldık arkadaşlar. O da şu arkada bir yerlerde.
Ali abi. Ali abi iyi mi ya?
Ali abi malzemelerden görünmüyor ki.
Kafa, kafayı vurdum o.
Arkaya bakıyorum bazen göremiyorum Ali abi. Şuraya bak.
Kafayı vurdum ben benzinle.
Biraz kaçak varmış abi bidonda da.
Benzin keskin çıktı.
Aynen.
Oktan yüksek.
Neyse fazla aldım, arabaya dökeceğim kalanını ha.
Yani hepimizin kafası yolacak oraya varana kadar. Böyle bota binip Yunan adalarına doğru falan uzamayalım da.
Abi ufacık bidonu yüz yirmi beş lira verdik ya benzin.
Evet.
Hepsini kullanmayın, arabaya dökeceğim dedi kalanını.
Kalan benzin arabaya dökeceğim diyor.
Bu saatten sonra böyle kardeşim.
E, motorun deposu dolu zaten. Ayrıyeten beş litre, dört litreden beş litre benzin aldık. Ali abi botu kullanacak mı?
Vallahi kullanırız ya.
Getirdin mi şey takograf kartını, sürüş kartını?
Abi bir dakika. Di- di- dijital göster abi.
Dijitalim yanımda.
Dijital yanında mı abi?
Dijital. Bir de alkol muayenesi yapalım abi.
Tamam, bizim takograf var çünkü abi. Biz de şey dört buçuk saat değil de birer saat kullanacağız. Bir saat kullanıp yarım saat mola ver.
Aynen.
Jandarma mı oturuyor orada?
Jandarma oturuyor.
Niye oturuyor?
Yangınlar var ya şimdi nöbetteler.
Ha.
Ulan bizi de mülteci zannetmezlerse inşallah.
Ormana girişleri yasaklamışlar ya.
Vallahi arabada bot var yani, kimliğimiz olmasa mesela direkt paketler bizi yani. Arkadaşlar bu bölgeler tehlikeli bölgeler yani. Bizim botumuzun kaydı kuydu şeyi falan var yani, onlarda sıkıntı yok. Yalnız oraya bir şişme bot indirdiğinizde mutlaka, belki şu an denk gelir, sahil güvenlik denk gelirse çekerim zaten. Ee, kafa bandı kullanacağım burada. Yani karşıda Yunan adası olduğu için e, buralardan gece, özellikle gece saatlerinde mülteci kaçırıyorlar karşı taraflara. Şimdi bizde de şişme bot var. üç kişiyiz arabada. Ya mesela adam çevirse, kimlik sorsa, kimlik gösteremesek direkt paketlerler bizi yani. Neyse fazla bir şey kalmadı zaten. Biraz daha gidelim. Orada görüşürüz. Evet, koy burası arkadaşlar. Şu sağ tarafımızda kaldı hemen. Biz botu buradan indireceğiz. Burada hazırlayacağız. Şimdi bot hazırlama işi şu anda benim gözümde büyüyor yani. O biraz zor oluyor.
Burada böyle çok küçük bir balıkçı barınağı var. Normalde burası bu kadar kalabalık olmaz. Ben burayı ilk kez bu kadar kalabalık görüyorum. Yani kalabalık yok ama normalde bir iki araba olur. Bazen o bile olmazdı yani. Hadi bakalım.
Öğretmenler günü kutlu olsun kanks. Sen de bize kal biliyorum.
Kanka şuradan görüntüye bak bakayım nasıl alıyor mu?
Bir dakika dur. E alıyor işte abi. Sen de bize kal biliyorum.
Açsana bagajı.
Yok abi şeyde konuşuyoruz. İyi ya. Yok yok yarın abi. Ee.
Çapa. Çapayı at abi şöyle. Ver çapayı abi. Bot bizim değil arkadaşlar. Buraya eşyaları koyuyoruz sadece.
Benzin pompası var. Ya. Geç şuraya otur sen ya.
Bu motor yağı, benzin nerede?
Bu akşam de yaptım bana.
AdBlue aldınız mı AdBlue?
Almış, almış bu pompayı da. Bunu nereden getirdiniz ya? Değil mi bir daha? Abi yapacak bir şey yok. Bot, bot leş gibi zaten. Onu temizleyeceğiz, öyle çıkacağız. Bez getirdim ben.
Abi gerek yok ya diye.
Şimdi abi
Hemen şişirmeye başlayalım. Hadi hadi abi getir. Karnayım şeyim önümü altımı şişirelim önce.
yarım şişireceğiz. Parçaları koyacağız ya. Düz bir taban olsun ki parçaları rahat koyalım.
Tamam.
Tabanı şişiriyoruz abi.
İlk dur dur taban değil. O en son abi. O şişmiyor. Botu düz bir yere alalım. Altı yamuk olmasın. Şuraya alalım.
Olsun, ne olacak?
Abi parça koyacağız. Ha burası iyi. Adem sen ver bana. Ver ucunu bana.
Bir tane elektrikli motor alamadık şu an ya.
Ya ne elektrik abi. Hadi bas.
Şişmiyor mu, havaya mı emiyor ya? Buradan var ya, biz buradan zor çıkarız. <laughs> Hala bir şey uyandı. Neyse evet.
Sakin denizlerde herkes kaptan oğlum. Seri.
Abi şunu hızlı hızlı şişirsene ya.
Hava alması lazım ki hava versin. Böyle böyle yapmanın bir anlamı yok.
Bunu tutmadım mı şişmiyor abi. Şişmez.
Tek kişinin yiyeceği boklar değil bunlar.
Başka pompa ucu da olmuyor buna ha. İlla kendi pompa. Arabayı da kes abi arada da.
Dur ben yapayım istersen.
Bir yerden geçelim abi.
Üç.
Tamam.
Yok kilitlemedim. Anahtar açılmış çevirin.
Bas abi. Ben neler çekiyorum evde, bunu kuruyorum baştan sona bir daha.
Tabanlarını koyma oğlum.
Koymuyor. O kadar da değil. Ama şişik durması lazım abi. Tatlı suyla yıkıyor.
Hmm.
Sen çakmağa takılanlardan al.
Kaç para oldu şimdi bu?
sıfır on dört bin lira. on kağıt neden yine.
Oğlum o otuz beş bin lira falan yazıyor diye. Motorlu mu onlar?
Motorlu onlar.
Ha.
Motor parayı diyor. Görmüyor musun?
Evet.
iki bin dolar diyor. Çok güzel.
Düşer düşer.
Bak abi bak. Bunlar numaralı zaten geziyorum ben.
Ejder ya oğlum.
Orta.
Bak bunun püf noktası bu abi. Bunu dışarıda bırakacaksın.
Evet.
Üç numara gelecek abi. Göbeği.
Numarası nerede yazıyor?
Kenarlarda. Şöyle.
Biz bunu daha önce tam şişirdik, sonra bunları oturtamadık yerine.
Yarım şişe. O Berdan yarım şişe abi.
Bunları çekiyorum ama.
seksen
Oğlum ne yaptınız lan? Kum oldu içi. Şu kumu temizle aman koyayım. Onu çıkart geri temizle kumu.
Ulan tek başına olsun abi, nasıl kuracağım bunu Allah aşkına ya. Getir oturacak şurada abi. Bir dakika dur dur dur.
Tamam. Şişir karinayı.
Dur lan dur abi ya, kenarları var. Kenarları var.
Abi şunlar şunlar. Alüminyumlar.
Karınayla biraz dışarıda kaldı.
Bir şey olmaz ya, şişir.
Bunları nasıl takıyorduk ya biz?
O, o benim işim, o benim işim var.
Oo elime bak. Beş metre oynayan parça. Bunların da kesin oturması lazım abi. Ne oldu abi?
Burası tamam.
Tamam buraya takalım.
Evet öyle. Evet öyle.
Bu niye burada bir şey kalmış abi?
Kalmaz kalmaz, taksana.
Hani? Biraz kaldırsak mı şunu?
Şey burası boş şey boşluk var orada. İşte bu. Büyük fazla gitmiş. Ha.
Ya tek başına var ya.
Oğlum çok önden takıyorum. Biraz arkaya ettir onu. Çok önden takıyorsunuz bak.
Heh.
Biraz arkadan.
Bak şöyle yapacaksın Ali. Altını geçir. Geçir altını abi.
Oğlum bu kadar zor değildi ya.
Altına girdi mi? Hı. Çevir şimdi abi. Tamam. Bak burası girdi. Burası girdi benim.
Nasıl çevireceğim abi?
Tamam tamam. Oldu oldu o kadar o zaten. Tamam.
Tamam öyle. Şu altı sıkıştı yalnız oranın.
O kadar o. Tamam o kadar o.
Tamam.
Ha, tamam.
Tamam. Abi.
Bez versene şunu silelim şurayı.
Abi o kolay. Şimdi baştan bir daha.
Sen geç ben şişleyeyim. Evet, evet.
Oğlum ayakkabıyla girmesen şunun içine. Kum yapacaksın her tarafımızı. Basma tamam.
Biraz daha bassın ya. Dur. Bas.
Motoru takalım.
He? Bak bunun buraya gelmesi lazım abi.
Abi oturdu o.
Bak oturdu da yamuk. Bu taraf boşlukta. Görüyor musun?
Nasıl şu tampon hemen
Bak.
Ha, sıfır.
Motoru takarız abi, dur ya. Neyse diyorsun. Şişirelim abi hemen.
İşlemişler.
Bas bas abi bas. Pompayı yanımıza alalım da.
Gerek yok pompa. Niye onun yanına?
Ayağa kalkıp pişiremezsin ki ama.
Hava kaçırsa zaten çıkacağız ki oğlum. Bizim eski bottan alışkanlık abi bu.
Buna bastık mı? Bas. Niye abi orada? Ali dayımı terletti. Elime bak.
Tamam bitti azaldı ya. Bir şey kalmadı. Karina şişirdin mi?
Sen tak abi şeyleri, rafları düzgünce.
Karina şişirdin mi?
En sevdiğim yer.
Oğlum ya bunu şişirmeden taşıdık birader bunu ya.
Ne? Olur mu abi ya? Çok basit o.
E ben ama nasıl taşıdık şimdi bunu? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu? Şimdi bas abi. Dur. Bas bakayım. Dur bir dakika. Bas abi.
Herhalde.
Ama oldu herhalde. Biraz yamuk mu duruyor? Neyse önemli değil.
Arenasız. Bota binme. Kapitan. Abi orada video çektin mi sen? Mert Kaptan. Sürüş süremiz bitti. Tako doldu. Benden bu kadar abi. Yok ben daha devam et. Tamam.
Evet arkadaşlar. Güzel, keyifli, eğlenceli oldu. Biraz hava bozuktu. Ee, şu koyun uç tarafına kadar çıktık. Bunun arka tarafına geçecektik aslında. Ama e, kimin fikriydi o arka tarafa geçmek? Benim, <laughs> benim fikrimdi.
Mert Kaptan'ın. <laughs>
Ama yanlış bir fikirmiş çünkü dışarıda hava bozuktu. Yani koyda olduğumuz için burada biraz daha sakin ama koyun dışına çıktığımız anda çok sert dalgalar gelmeye başladı. Bak göster abi ya. Bot bayağı bir su aldı. Şimdi arka tarafa birikmiş su. Oradan tabii tahliye ediliyor bir yandan. Şuradaki şey arkadaşlar, içerideki suyu dışarıya tahliye eder ama dışarıdan içeriye su almasını engeller botun.
Ee, biraz korktuk yani. <laughs> Bir de benzin de bitti. Benzin takviyesi yapmak zorunda kaldık dışarıda. Tabii benzin takviyesi yaparsan çok sert dalgalar vardı. Şimdi o dalgalar da botu sabit tutamıyoruz. Kayalıklara çok yakındık. E, kayalıklara çarpacak. Bir yandan Alihan düzeltmeye çalışıyor kürekle. Ben bir yandan benzini ayarlamaya çalışıyorum falan filan. Biraz zor oldu. Keyifliydi. Çapayı yine kaybettik. Çapamız vardı balık tutarken. E, tek bir kişi balık tuttu aramızda. O da Ali abi tuttu. Ali abi de pantolon balığı tuttu böyle. Geri attık denize. E, çapayı da Alihan kardeşimiz attı. Yalnız sağlam bağlamamış. Çapayı bir çektik. İp geldi, çapa yok. Çapa gitti şu karşılarda bir yerlerde. Yeni çapa alacağız. Bizim bu ikinci çapa kaybetme vakası oldu. Daha önce bir kere daha çapa kaybetmiştik ama Alihan girip çıkartmıştı o çapayı. Arkadaş sağ olsun, göster arkadaşı. Bu arkadaş, bu arkadaş çapayı denize kaldırıp atıyor ama çapanın ucunu ipe bağlamamış.
Şu şahıs.
Çapa gitti. Sonra çıkarttık işte ama bu sefer derindeydi. Gözlük de yoktu.
Gözlük şnorkel olsaydı yine giderdik de.
Şnorkel de yoktu. Çıkartamadık. Böyle güzeldi. Şimdi bunu toplayacağız tekrardan. İşte bu kısımları zor bu işin yani. Bunu kuruması, kapatması, etmesi falan filan. Ee, hadi başlayalım abi.
Abi insanlar rakı içiyor ben.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, güzel, keyifli bir gün geçirdik. Artık eve geldim. Burası benim evimin balkonu şu anda. Evdeyim. Böyle bizim konseptimize, kanalımızın konseptine uygun olmayan bir video oldu ama tabii vizem falan yok. Artık yola gitmiyorum. Vize çıkana kadar. Vize çıktığı zaman bakacağız ne olacağına. Şimdilik böyle bir video yaptım sizler için. Keyifli bir video olduysa, eğer bunu izlemekten keyif aldıysanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Böyle videolar ara ara çekeriz. Farklı farklı koylara gidiyoruz. Çok daha güzel, keyifli, maceralı işler yapıyoruz. Kamerayı, telefonları yanımıza almadık. Açılırken hava bozuktu çünkü. İyi ki almamışız. Bayağı bir su aldık. Bayağı bir dalga geldi içeriye. Kesin ıslanırdı yani. Ee, o iyi bir karar olmuş ama daha sakin bir günde çıktığımız zaman arkadaşlar botun içerisinde de çekim yaparız. İşte balık falan tutacağımız zaman vesaire. Şimdilik böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.